Herkese selamlar. Bugün havuzlu bir sitedeyiz. Sizlere buradan bir artı bir daire tanıtacağız. Fiyatımız üç milyon beş yüz bin T L. Zemin kat dairemiz eşyalı olarak satışta. Havuzlu bir sitedeyiz. Denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Bahçe kullanım alanları da var. İsterseniz bahçenizi de kendi isteğinize göre kullanabiliyorsunuz. Hemen önde alanda havuzumuz var. Güzel bir havuz alanı. beş dönüm üzerine kurulmuş. Toplam kırk altı daireden oluşan bir site burası. E, havuzumuzun e, ön tarafında da güzel bir çardağımız var. Güneşlenme alanı var. E, burayı da keyifle kullanabilirsiniz. E, ön alanda deniz manzaramız mevcut. E, şimdi yapılaşma olacak ön tarafta ama sol tarafımız yeşil alan. Sağ tarafımızdaki yapılaşma olursa dahi kot farkından dolayı biz deniz manzarasına sahibiz. E, bu deniz manzarası da devam edecek. E, yani sağ tarafa zaten buradaki e, imar durumuyla yer yapılacak. Yani yapılırsa da yüzde on beş otuz, e, iki buçuk kat e, imarı bulunuyor bu bölgenin. E, denizin kapanma ihtimali açıkçası çok düşük. E, sol tarafı da yeşil alan olduğu için e, bu manzara bu şekilde devam edecek. E, zemin kattan deniz manzarasına sahip olduğunuz bir daire tanıtacağız sizlere. E, havuz alanını gördük, deniz manzarasını gördük. E, burası böyle yürüme yolları. Bütün dairelerin ön alanlarında e, bahçe alanları var. E, buralar otomatik sulama sistemiyle sulanıyor. E, ön alandaki bahçe alanını istediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz. Çok büyük bir alan değil zaten. Dairenin içerisi de çok büyük değil. E, ama standart elli beş altmış metre civarındaki bir artı birler gibi iç alanını göstereceğiz sizlere. İlginizi çekerse bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hemen dairenin ön alanındayız. Burada bir iki bir şey anlatacağım sizlere. Sonra dairenin içine geçeceğiz. Burası dairemizin balkonu, veranda alanı. Burayı istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. İç alan küçük gelirse burayı kapalı alana da dahil edebiliyorsunuz. Hemen sol tarafta örnek var. Onu bir gösterelim. Burası cam balkonla kapatılmış. Kapalı alana dahil edilmiş. E, isterseniz salonu büyütmek için kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de e, burayı bir kış bahçesi haline de getirip e, burayı bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. E, fiyatımız üç milyon beş yüz bin T L dedik. Fiyatta pazarlığımız mevcut. Şimdi dairenin içine geçelim. İç detaylarını da görelim. E, biz çelik kapıdan değil direkt balkondan içeriye salon alanına geçiş yapacağız. Açık mutfaklı bir salonumuz var. E, çok büyük değil dediğim gibi. E, yaklaşık on sekiz yirmi metre civarında bir salon alanına sahibiz. E, bütün beyaz eşyalarımız var. E, güzel bir mutfak dolabımız var. üç kişilik bir koltuğumuz, yemek masamız, televizyonumuz, klimamız bu şekilde dizayn edilmiş. Şöyle içeriye geçelim. İçeriden de bir deniz manzarasını görelim. E, salonumuzun ön tarafı sürgülü bir kapıyla e, kapatılmış. Cam bir kapı. Bu e, Deniz manzarasını daha rahat görmemizi sağlıyor. Yani salonda oturduğunuzda da bu deniz manzarasına sahip olacaksınız. Bu da güzel bir avantaj. Dediğim gibi çok büyük ölçülere sahip değiliz ama zaten bölgedeki imar durumundan dolayı çok büyük yapılar yapılamıyor. Ee, imar durumumuz yüzde on beş otuz. Yani yapının yüzde on beşine inşaat yapabiliyorsunuz. Burası e, çelik kapımız. Buradan evimize giriş yapıyoruz. E, binamızın girişi burası. İçeriye giriş yaptığımızda sağ tarafta direkt salon alanımız bulunuyor. Karşıda odamız, sol tarafta da banyomuz var. E, odanın içerisini de gösterelim. Çift kişilik bir yatağımız var. Bir elbise dolabımız var. E, burası yaklaşık on on iki metre civarında bir oda. E, ölçüleri standart ölçülerde. Burası çok da küçük değil. Bir oda ölçülerine e, yetecek kadar e, yeterli metrekareye sahip. Dediğim gibi çift kişilik yatağımız var. Elbise dolabımız var. E, bir artı bir dairemiz zaten. Burası da banyomuz. Banyo içerisinde çamaşır makinemiz de bulunuyor. Elektrikli ısıtıcımız, duşakabinimiz. Burası da bir artı bir dairemizin banyosu. Ee, dediğim gibi çelik kapıdan giriyorsunuz. Ufak bir koridor var. Sağ tarafta salon, sol tarafta banyo, karşıda da odamız bulunuyor. Şöyle salonu e, bir daha bir gösterelim. E, tekrar balkona çıkıp havuzun bulunduğu alanda videomuzu sonlandıralım. Denize bir buçuk kilometrede dedik. Yürüyerek gitme şansınız yok. Biraz yokuş burası. E, ama yollar stabil. E, bu bölgede yeni yapılaşma olduğu için bazı sitelerin yolları engebeli, biraz zor çıkabileceğiniz yerler. Ama burası öyle bir yer değil. Yaklaşık sekiz on yıllık bir site burası. E, bu alanda havuz alanımız toplam kırk altı daireye yetecek büyüklükte bir havuz alanına sahibiz. Dediğim gibi salonumuzun içerisinden de deniz manzarasını görüyoruz. Ön balkonumuzdan deniz manzarasını görüyoruz. Havuz alanından da deniz manzarasını görüyoruz. Toplam kırk altı dairenin bulunduğu beş dönüm üzerinde kurulmuş bir siteden eşyalı bir artı bir daire tanıtımı yaptık sizlere. Fiyatımız üç milyon beş yüz bin T L. E, pazarlığımız olacak. İlginizi çektiyse bizlere ulaşabilirsiniz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. E, videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın.